Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Hoca. Metalik bağdan devam ediyoruz. İki tane tanımımız var. Birinci tanımımız biraz uzun ama ikisini de okuyalım. Biz genelde ikinci tanımı kullanacağız. İyonlaşma enerjileri oldukça düşük olan metal atomlarının boş değerlik orbitalleri bulunmaktadır. Metal atomları değerlik elektronları çok güçlü çekmediğinden metalleri değerlik elektronları oynaktır kelimesini kullanıyorum. Yani metaller, metaller elektron verme isteği vardı. Dolayısıyla son yörüngedeki elektronlarını çekmek istemezler, almak istemezler, vermek isterler. Bu nedenle değerlik elektronlara oynaktır kelimesini kullanırım diyor. Bu oynak değerlik elektronları komşu atomların boş orbitallerine yerleşir ve komşu atomun çekim etkisi altına girer. Bu şekilde oluşan ve metal atomlarını bir arada tutan çekim kuvvetine metalik bağ denir. Diğer bir tanımla pozitif yüklü metal iyonları negatif yüklü elektron denizi arasındaki çekim kuvvetine metalik bağ denir diyoruz. Yani Türkçesi şöyle alalım. Şuraya izah edelim. Bir mesela demir atomunu düşünelim. bir kilogram demir aldığımız zaman demir atomlarını bir arada tutan bağ, ben ne diyorum? Metalik bağ ifadesini kullanmış oluyorum. Ya da işte bakır atomlarını bir arada tutan bağ, e, kuvvet şeklinde söyleyebiliriz. Burada notumuz var. Metalik bağ kuvveti metalin değerlik elektron sayısı arttıkça, yani artı yük arttıkça ve çapı azaldıkça artar. Şimdi bizim için şurası hayati önem taşıyor. Metalik bağ kuvveti metalin değerlik elektron sayısı arttıkça, yani yükü arttıkça ve çapı azaldıkça arttığını söyleyebiliriz. Metalin erime noktası metalik bağ kuvveti arttıkça artar. Metalik bağ sayesinde şunları şöyle elimize alalım. Metallerin parlaklığı, işlenebilirliği, sertliği, elektrik iletkenliği açıklanabilmektedir. Yani metalik bağ kuvvetin arttıkça atıyorum daha sert olursun, işlenebilirliğin artar ve parlaklığın arttığını söyleyebiliriz. Tamam mı? Erime kaynama noktalarından tabii ki artar. Metalik bağ fiziksel bağlardan daha güçlüdür. Fakat genelde iyon bağları ve kovalent bağlardan daha zayıftır. E, metalik bağın sağlamlığı metalin değerlik elektron sayısı ve metal atomunun çapına bağlıdır ifadelerini kullanıyoruz. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Hemen sorumuza bakalım. Ne diyor sorumuz? Magnezyum ve kalsiyumun erime noktası arasındaki ilişki nasıldır diyor. Şu metallerin erime noktasına bakacak olduğumuzda şöyle iki, sekiz, iki yazdım. Kalsiyum içinde yirmi, iki, sekiz, sekiz ve iki yazdım. Şimdi magnezyumun son yörüngesinde iki tane olduğu için artı iki, kalsiyumun da iki tane olduğu için artı iki olduğunu söyledim. Şu ifadede, bu ifadede e, şunu söyleyebiliriz. Magnezyum ve kalsiyuma baktığımız zaman ikisinin de yükünün aynı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla çapı küçük olanın erime kaynama noktası daha yüksektir diyemem lazım. Magnezyumda üç yörüngem var, kalsiyumda dört yörüngem var. Dolayısıyla magnezyumun erime kaynama noktası bağ sağlamlığı daha fazla olacağını kalsiyumdan söyleyebiliriz. Ya amaç neydi? Yük büyük olacak, çap küçük olacak. Burada yükler aynı olduğu için çapa baktığımı söyleyebilirim.
Şimdi sorularımız var. Hemen buna bakalım. Yukarıdaki maddelerden hangilerinin Lewis elektron nokta formülü doğrudur demiş. Arkadaşlar Lewis noktasını da şöyle yıldızımızı atalım. Hidrojenin etrafının iki olmasını <clears throat> diğerleri diğerleri genel manada konuşuyoruz tabii ki. sekiz olması, sekiz tane nokta olması lazım. Mesela şöyle biraz büyütürsem daha net göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi şöyle bakacaksın. Şurası hidrojen ya şu anda. Kaç oldu etrafı? iki oldu. Hidrojen noktasında Lewis'in doğru oldu. Peki oksijeni sayacak olduğum zaman şöyle hepsini sayıyorum. Etrafı sekiz oldu. Bura için de okey oldu. Şu oksijeni sayıyorum. Etrafı kaç oldu şu anda? sekiz oldu. Bu da doğru. Hidrojeni sayıyorum. Etrafı kaç oldu? iki oldu. Bunların tamamının doğru olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Şimdi baktım buraya. E, ortadaki azot ortaklaşa kullanıyor ya. Şunun hepsini şöyle göz önünde bulunduruyorum. Etrafı kaç oldu? sekiz oldu. Azot için Lewis doğru. Ama flor için baktığım zaman hidrojen haricinde sekiz olmayacak mıydı? Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz bu şekilde olmalıydı. Onlar yazılmadığı için florlarda bunların yanlış olduğunu söylememiz gerekiyor. Şöyle geri alalım. Şunları da göstermiş olalım. Tamam. Florların hepsinde bunların bulunması gerekiyor. Sadece etrafını ortak kullananları sayıyorum. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Şuraya baktım, hidrojen bakımından doğru ikidir ama flor bakımından baktığımız zaman şuralarda toplam sekiz olması için bunların olması gerekir. Doğru cevabımız Adana olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. İkinci sorumuza devam edelim. Ne diyor ikinci sorumuzda? Şöyle alalım. Yukarıdaki H F molekülünün oluşumu gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki verilen yargıların hangisi yanlıştır? Allah rızası için yapın demiş. Oluşan bağ polar kovalent bağdır. Şimdi arkadaşlar polar kovalent bağda şu iki ametalin de farklı olması lazım ki burada böyle farklı. Flor atomu oktet kuralına uymuştur. Florun etrafını son yörüngesini sayarsan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oktet kuralına uymuştur. Oktet biliyorsun sekiz, duplet iki. Son katmanlarında birer elektronlar ortaklaşa kullanılmıştır diyor. E bakarsan şu bağdaki elektronun biri hidrojenden gelmiş, biri flordan, doğru. Flor atomu kısmi negatif yüklenen uçtur. Az önceki bir önceki videomuzda söylemiştik, hatırlayalım. Hidrojen kısmi pozitif olur en zayıf ametal olduğu için. İşte flor, oksijen, azot varsa bunlar kısmi negatif olur demiştik. Dolayısıyla flor atomu kısmi negatif yüklenen uçtur. Doğru. Molekül apolar yapıdadır. Nine, ich bin dört Davut. Niye? Çünkü bunlar farklı ametal atomlarıdır. Apolar olması için aynı ametal atomları olması gerekir. Şimdi hemen diğer sorumuza bakalım. <clears throat> Flor atomlarının oluşturduğu F iki molekülü ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? Şimdi F iki molekülüne geldim. Şöyle, değil mi? F ikide şöyle bağımız var. Hatta Lewis'ini yapacak olursak da iki, dört, altı. Şunlar ortaklaşa kullanıldığı için sekiz, iki, dört, altı, sekiz.
Şimdi arkadaşlar florlar aynı olduğu için F iki molekülüne baktığım zaman aynı iki cins atom olduğu için burasının apolar olduğunu gördüm. H iki S molekülüne bakacak olursan da ne yapıyordum? iki tane hidrojen var ya burada. iki çarpı birden, hatta yazalım. iki çarpı birden iki. Değil mi? iki ile de ikiyi çarptım eşittir dört. Yapı ne oldu? Polar. sekiz olsa apolardı. Apolar polarda çözünmez. Oluşan bağ apolar kovalent bağdır. F ikiden bahsediyor. Apolar kovalent bağ doğru. Bir tane molekülünde altı tane ortaklanmamış elektron çifti içerir. Hemen bakıyorum. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı ortaklanmamış altı elektron çiftini içerdiğini söyleyebiliriz. Evet, geliyoruz dördüncü sorumuza. Evet. Dördüncü sorumuz. Şimdi diyor ki A grubunda bulunan X ve Y elementlerinin oluşturduğu X Y üç molekülün Lewis yapısı verilmiştir. Şeklinde olduğuna göre hangileri doğrudur? X'in değerlik elektron sayısı beşti demiş. Bak şöyle biraz şöyle büyütsem gözükebilir mi? Seçenekleri çıkmasın ama soru şöyle gözüksün. Daha net gözüksün. Tamam mı? Bak şimdi. Burada mesela X ve şöyle Y yapalım. Şu Y ile şu X'e baktığımız zaman, tamam mı? Şuradaki elektronlardan biri buna ait. Şöyle, tamam mı? Şöyle mavi yapalım diğerinde. Yeşil yapalım. Şöylesine de baktığın zaman şu ikisi şu X'e ait. Şu X'e ait. Şunun biri X'e ait. Şunun biri iki X'e ait. Yani Türkçesi ortaklaşa kullanım var. Yan yana olanlar da biri X'e ait, diğeri diğerine ait şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi o zaman şöyle şöyle bir silelim. Hı. Şimdi bakalım. Şimdi yeşille yazdıklarım Y'ninki olsun, tamam mı? Şimdi bak son yörüngesinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Doğru mudur peki? O zaman e, son yörüngesinde yedi tane varsa bu artı yedi yükünde olduğunu söyleyebiliriz. Yani yedi A grubunda olduğunu söyleyebiliriz. E, renk değiştiriyorum şimdi. Mavi alalım ya da mor civent alalım. Mor civent. X için bak bir, iki, biri onun ya, biri bunun oldu şimdi üç. Biri aşağıdakinin, biri bunun dört. Biri yanındakinin, biri bunun beş. Yani X'in tepesi de artı beş oldu. Tamam. Şimdi buna göre bakacağız. X'in değerlik elektron sayısı beştir. Gördüğün gibi son yörüngede beş tane var. Ortak kullanımları çıkartırsam. X ve Y elementler aynı periyotta ise atom numaraları farkı ikidir. Bak arkadaşım burası yedi, burası beş mi? Aradaki fark kaç? iki. Değil mi? Bunlar benim için zaten son yörüngedeki elektron sayılarını ifade ederdi. üç tane bağlayıcı elektron çifti içerir. Doğru. Bak şurası bir, iki, şurada üç. Bağlayıcı bağ yapımında kullanılan da adı üstünde değil mi? Bağlayıcı diyorsun, bağlıyorsun. Geldik beşinci sorumuza. Peki ne diyor? Bakalım. Yukarıdakiler hangileri farklı cins atomlar arasında oluşan kimyasal bağ türüdür? Farklı cins. Bak altını çiziyorum. Farklı ne diyor? Cins. Atomlar arasında oluşan kimyasal bağ türüdür. Kimyasal bağlar iyonik, değil mi? Sonra kovalent, değil mi? Sonra metalik.
Mesela metalik aynı cins gitti. İyonik farklı cins olur. Kovalent de kendi içerisinde polar vardı. Hatırla. Burada da apolar vardı. Apolar da aynı cins. Yani ben ya polar kovalent arıyorum ya da iyonik arıyorum. Metalik bağ gitti. İyonik bağ olur. Apolar kovalent olmaz. Polar deseydi olacaktı. Yalnız iki sorumun doğru cevabıdır. Evet. <clears throat> Son sorumuz. Hemen şöyle biraz daha büyüttüm bakıyorum. Yukarıdaki Lewis yapısı verilen bileşik ile ilgili yargıların hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Karbon ve azot atomları arasında üçlü kovalent bağ vardır. Sayıyorum. Bak bir, iki, üç. Karbon ve azot arasında üçlü kovalent bağ var. Çünkü karbon da azot da ametal. dört tane polar kovalent vardır. Evet, bir, iki, üç. Bir tane de burada oldu. Toplamda dört tane oldu. Molekülde bağ oluşumuna katılmayan bir çift elektron vardır. Evet, kabul ediyorum. İşte burası doğrudur. Bir çift olduğunu söyleyebiliriz. Peki. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda bileşiklerin adlandırması konusuyla birlikteyiz efendim. Esen kalın.